Güney Afrikalı ayrımcılık karşıtı aktivist ve Güney Afrika Cumhuriyeti'nin ilk siyahi devlet başkanı. 1994'te ilk defa tüm halkın katıldığı seçimlerde devlet başkanı seçilmiştir. Yönetimi, apartheid'in mirasının dağılmasına, ırkçılığı engellemeye, fakirlik ve eşitsizliğe odaklanmıştır. Siyasi görüş olarak demokratik sosyalist olmuş ve Afrika Ulusal Konseyi Siyasi Partisi'nde 1990'dan 1999'a kadar parti başkanlığı yapmıştır. Üniversitede hukuk eğitimi gördü. Johannesburg'un ilçelerinde yaşarken sömürgecilik karşıtı hareketi benimsedi ve Afrika Ulusal Kongresi'ne katılarak bu partinin gençlik kolunun kurucu üyesi oldu. Ulusal Parti, apartheid'i 1948'de uyguladığında, Afrika Ulusal Kongresi'nin 1952'deki başkaldırı mücadelesinde göze çarptı ve buna bağlı olarak Afrika Ulusal Kongresi koluna başkan olarak seçildi. Avukat olarak çalışırken sürekli olarak kışkırtıcı aktivitelerden ve 1956'dan 1961'e kadar süren ihanet duruşmalarından dolayı tutuklandı. Başlangıçta şiddet içermeyen protestolar olacağını söylemesine rağmen Güney Afrika Komünist Partisi ile işbirliği yaparak 1961'de sonradan devlet hedeflerine saldıracak olan militan Umkhonto örgütünü kurdu. 1962'de tutuklandı ve hükümeti alaşağı etmek için komplo kurmak ve sabotaj etmekten dolayı ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Beraat etmesi için 1990'da yani 27 yıl sonra onay verilecek uluslararası bir kampanya düzenlendi. Hapisten çıktıktan sonra Afrika Ulusal Kongresi Başkanı olarak başkan ile 1994'te tüm halkın katıldığı ve kongresinin büyük çoğunlukla kazandığı bir seçimin kurulması apartheid'in sona erdirilmesi için görüşmelere sebep oldu. Devlet başkanı olarak yeni bir anayasa oluşturdu ve toprak reformu, yoksullukla mücadele ve sağlığın iyileştirilmesi gibi politikaları uygularken Doğruluk ve Uzlaşma Komisyonu'nu geçmişte yaşanan insan hakları ihlalini araştırması için oluşturdu. 1992 yılında Atatürk Uluslararası Barış Ödülü, Afrika Ulusal Kongresi Başkanı Mandela'ya verildi. Başlangıçta ödülü kabul etmedi. Ödülü kabul etmemeyi şu gerekçe ile açıklamıştır. Afrika'da milyonlarca kişi sadece derilerinin renginden ötürü köle muamelesi görüyor. Bu nedenle Kürtlerin çektikleri eziyeti görmezden gelmemiz mümkün değildir. 250'nin üzerinde ödül kazanmış ve Güney Afrika'da ulusun babası olarak görülmüştür. Solunum yolu enfeksiyonu hastalığından dolayı ise yaşama gözlerini yummuştur. Kürt kanalına konuşan dedesiyle aynı yoldan giden Siyabulela, Kürt halkının tarihi, Güney Afrika siyahilerinin tarihine benziyor. Tarih aracılığıyla Kürtlerin tam bağımsızlık ve federalizm mücadelesi için nasıl durmadan savaştıklarını biliyoruz. Bu yüzden Kürt halkı yalnız değildir açıklamalarında bulundu.